Evet boşanmış. Boşanır tabii baba.
Ben bunu 15 dakikadır izledim.
Adam alkolik, alkolik. Adam alkolik. Tabii boşanacak. Adam evine bakmaz, alkol içer, lay lay lom yapar.
Senin kot pantolonunu sesini s**eyim ya. Hoşur hoşur yürüyorsun. Niye bunu giyiyorsun kardeşim sen?
Rahat bu. Taşaklar aradan bırakıyor.
Gelsene bir bakayım nasıl bir pantolon. Ya bağırtma beni hasta hasta.
Ne oluyor?
Dul adam var karşında.
Sen de kafan mı?
Az edep.
Ya Mertcan senin bak videonu şimdi ama bak oğlum ben her videoda senin bu sesini ayarlamak zorunda mıyım ya? Allah Allah.
Bu PlayStation'da ne Ebo hediye etti, açılış ekranında Kürtçe bir şeyler. Ya Ebo. Aldığı PlayStation Kürtçe konuşuyor ya. Kendi kendini ötüyor abi. Abi. Abi.
Huzuru alındı.
Durumum iyi değil. Durumum iyi değil.
Gidin lan.
Özet geldi. Video bitsin bakalım.
Beni yalnız bırakın. Defolun. Merhaba Mülayim abi.
Ne haber amorti Kazım?
Telefon.
Adam üzgün abi.
Ah ben sana ne dedim?
Yakup TV'nin ağzına karmez olduk. B, B, T, B, C, P, T haber ne ala? Cem Yılmaz kitabını kaybetti haberini bile anlarım. Bak gör. Her şey içtiğimde bu bardaklar burada kalıyor. Yıkamıyorum.
Niye?
Kendime kadar yapıyorum. Damı diyor. Hayatım dört koldan taciz yiyor.
Uyansana.
Ne oldu? Dul maaşım mı yattı? Fark ettin mi? Yine de gülüyorum ama. Niye?
Niye?
Hala 2025'teyiz. Hala güçlüyüz.
Hala güzeli.
Ekibi görüyor musun? Hiçbiri gelmedi evime. Kurt kanatçı Ayaz'ı unutmaz.
<laughs>
Bunu
Doğru. Öyle bir laf mı vardı ya?
MasterChef kanatçı Ayaz'ı kurt unutmaz. Bütün ekibi 1+1 evde büyüttüm. Şimdi hepsinin birer evi var. Benim için bir odaları yok.
Ahmet ofa bas kardeş.
Hadi bakalım.
3 <clears throat> 2 Ahmet o.
O ne demek ya? <laughs>
Ya Nemizahmet diye bir dizi var.
Ufa bas kardeş.
Seks oyuncağı koymuş.
Bunu anlatıyorum bir de utanmadan.
Abi ne kadar kötü anlattı bu arada ya.
Bunu gülmeye utanmayı
Oo, Jarin amına korum senin ya. Ya Ahmet abi sen niye bana sövüp duruyorsun ya? Vallahi billahi ya. Ben ya sürekli olarak abimle niye bir şey yapıyorum? Saygı saygı da şimdi bir yere kadar bak <laughs> vallahi billahi.
Bu saygı bir, bu da saygı iki adamın.
Ya Ahmet abiye geçen arkadaşlar PUBG turnuvası vardı Ahmet abinin. Oraya katılacaktım normalde geçen. Biliyorsunuzdur büyük ihtimalle. Duymuşsunuzdur ya da. Dedim abi dedim ben işte yazdım oraya 25 dedim abi hani ben yurt dışında olacağım. Şey yapacağım. Oraya da yazmış. Amına korum senin ya yazmış oraya da. Açayım bir dava yani bunu mu istiyorsun? <laughs> Açacağım şimdi bak.
Herkese merhaba, ben Mustafa abi. Bugün yeni dul evimi geziyoruz lan.
Hadi bakalım.
Bugüne kadar hayatımın birçok noktasına tanıklık ettiniz. Truman Show gibi bir hayat yaşıyorum zaten. Her şey kamera. Çok mutlu anlarımız olduğu gibi
Vay amcık yazdım galiba oraya. Sevdiğim. Biliyorum abim ya. Eyvallah, çok sağ olasın. 10. ayın kutlu olsun. Çok teşekkür ederim. Eyvallah. Abi sen tavukçu açıyor musun? Ortak arıyor musun ya? Tavukçuya. Onu bir sorayım bir videoya geçmeden. Bizim var yani, elemanlar falan var. Bayağı Ayberk kasaya masaya koyarız yani. Şeyden de kazanırız ya. İşçi şeyinden de kazanırız yani. Para bol galiba. Yani çok da bol denmez de hani iyi, Allah çok şükür diyelim ya. Hani bir yerlere artık bir girişmek lazım diye düşünüyorum. Ya güzellik salonu açacağım ya da ben bu şekilde bir tavukçu mavukçu falan yani devam etmeyi düşünüyorum. Anladın mı abi? Kangal sucuk aç ne ya? Kangal sucuk ne oğlum? Tamam, kangal sucuk diye bir şey vardı. Sadece kangal sucuk şeyi mi açayım? Dükkanı mı açayım yani? İstanbul'a gelsek düşünürüz, şimdilik Antalya kral. He, şube ilk Antalya'da mı açılıyor? İyi. Umarım hakkında hayırlısı olur abi. Güzel bir şekilde işletirsin orayı. Ama ben sana söyleyeyim, karşıya da rakip açılırsa sonra benden şey yapma yani. Ben teklifimi yaptım. Onu söyleyeyim. Neyse hadi bakalım videoyu izleyelim.
kötü dönemlerden de geçebiliyoruz. Hepimiz insanız. Bu arada kötü bir dönem. Instagram'dan oradan buradan beni takip edeniniz varsa bilir. Dürüst olmam gerekirse bu tarz bir video çok istemiyordum ama şart olmuştu. Herkes bir şeyler söylüyor, yazılıyor, çiziliyor. Levent Kırca boşanmasına döndü.
Benim işimle evim zaten karışık.
Karımı dövdüğümü söyleyen var, alkolik olduğumu söyleyen var. Biz ne dersek diyelim, siz onları alıp bir yerlere çekecek, sonunda şiddete gelecek o iş.
Mafya. Yok be abi be.
Amber Heard yatağıma sıçmadı. İki insan gibi anlaştık ve boşanıyor. Konuşulacak bir şey yok o yüzden. Siz işinize bakın, hayatınıza bakın. Bir şey olursa benimle alaka ben size söylerim zaten. Dedenim ben sizin ya. Lafı daha da fazla uzatmak istemiyorum. Evi daha yeni ufak tefek dizebildim. Ekip de daha hiç görmedi. Onlar da görecek. Gelecekler. Elleri kulağındadır şu anda. Elinize vereyim o zaman, ekip değil. Tamam amına oğlum bir kere basılır.
Ben geldim. Başka bir sıfatımı bekliyordun.
Yapma.
Selamun aleyküm.
Tamam sessiz abi.
Başkanım nasılsın?
Hoş geldin başkanına.
Sesi mi açayım? Ses yine mi az? O nasıl oluyor ya? Vay amına koyayım. Yani şu
Ben de hayatımdaki o ne Deccal ayakkabısı mı?
İyi mi?
Kanka Oğuzhan Koç giyince sıkıntı yok. Biz giyince bir sıkıntı oluyor.
Oğuzhan Koç bunu mu giymiş? Ben de hayatımdaki gelişmelerden bahsediyordum. Buyurun oturun. Sadece söyleyeceğim bir söz var. Hayatım bir futbol ve kalemde Hamza var. Hayırlı akşamlar.
Hamza uyutulacak.
Aynı zamanda hazır böyle oturmuşken arkadaşlar, sokaktaki hiçbir illegal ya da mafya
Teşkilatımızın üzerinde değil.
Montlarınızı alayım ben. Bunları koyup geliyorum.
Abi bize iki çay iki oralet.
Anlayın. Hazır gelmişken burayı da görün. Burası arkadaşlar ceket dolabı. Şurada çamaşır makinem var. İkinci el aldım beyaz eşyalarımı bak. Gel gel abi gel. Bak abi bak abi bak. İçi pas tutmuş şekilde. Tabii ben
Kalsın şöyle chat.
Kokuyor da bir de bir koku var.
Ses dedi. Hamza bir gelsene.
Bir içine kafanı sok. <laughs> Bir kafanı sok ne olacak?
Ne kokuyor kanki?
Artık herkes götü kollayacak. Burası dolu ev.
Adamın amına koyar.
Ne düşünüyorsunuz abi, ev nasıl?
Çok güzel olmuş bence.
Ev güzel ama
Bu hal ne oğlum? Şuradan alıp mutfak da şurası ha.
Tam oraya götürünce kendi mi yıkanıyor orospu evladı?
Bak.
Abi.
Tamam bir daha.
Ayıptır, günahtır ya.
Hediyeniz var mı? Kim aldı bunu?
Bunu ben aldım.
Sen aldın. Sabunluk.
Güzel. Güzel. Güzel.
Geliyor geliyor. Vıcık vıcık gelir.
Oğlum içine sabunla alayım. Kendime çok teşekkür ediyorum. Annem aldığı gibi de bir hediye. Oğlum bak o annem aldığın hediye hala aklıma geliyor. Sabunumu buna koyar. Yoluma bakarım bu saatten sonra. Tamam sen ne aldın? Ciddi misin?
Evet.
İki tuvaletim vardı, birine lazımdı. Çok teşekkür ederim.
Ya sen bir tanesin.
Şunu sök bari 75 liraya. Bir koltuk takımı alaydınız. Bilenler varsa bu eskiden odamdaki koltuktu. Şimdi salonumun koltuğu. Hayat işte.
Hayat dediğim bir çift bacak ve gidebildiği yol kadar.
Tuvalet bagaj almış kardeşim bana. Eksik olma. Sen ne aldın?
Hocam ayak itlerine özel ayak paspası.
Ya sen bir tanesin. Çok tatlısın bu arada.
Bak bakalım nasıl.
Bakayım.
Sigara içilmez yazıyor. Hemen kapıma koyayım hatta. Şöyle. Sedom senden ümitliyim kanka lütfen ya.
Kanka ben açıkçası sende eksik olan bir şey gördüm.
Ne?
Bunlar kötü.
Mutluluk mu?
Böyle nacizane seversin.
Şu şekilde bir kül tabağı almış Serdar. Niye hep sigara ile ilgili şeyler?
Ama almadım ki kardeşim ben. Yaptım diyorum. Niye inanmıyorsunuz?
Oğlum adam yapmış yapmış.
Hamza yaptım dese inanır.
İlk hedefimiz küllük yapmak.
İskelet yatıyor. Bu da ne demek? Sigara öldürür. Siz de sakın içmeyin arkadaşlar. Birazdan nelere yol açtığını göstereceğim size. Hayatım çok değişik bir yolda ilerliyor. 27 yaşında astım oldu. Senin hediyen yok mu?
Var var olmaz.
Ne?
Lan Mertcan 27 yaşında mı? Hay amına koyayım ya.
Tutun bir şunu. Hayırlı olsun.
Ne göster önce?
Tamam arkan dön.
Niye böyle hepiniz atkı takmış?
Yaşlanmış ya.
Sağa sola bak.
Ne?
Sağa sola bakamıyorum.
Bir saniye. Ne alaka kanka?
Ne alaka kanka?
Sen ne?
Sağa sola bakamıyorum kardeşim.
Niye?
Tutuldu. Arabada çarptı. Yapma yapma yapma. Oo. Ya you know babam onu yapma.
Babanın atkısını yırtıyor.
İkili aldım.
Oğlum astımım var.
İçmiş bir
İçmiş şey. Ya yolda gelmeden önce koktu biraz.
Millet çıkıyor hakkımda bir şeyler söylüyor.
Aldım, içeriz hep birlikte çekimden
Lan orospu 35'likte bile yedi adam.
Tamam abi, hayırlı uğurlu olsun işte. Aç bir yudum.
İçmem içmem.
İç iç içecek.
Hayır.
Mikrofonu alır.
Hediye hediye.
İstemiyorum.
İç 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 iç.
Yok kardeşim. O mal mı zorla alkol mü içirilir? Evi gezmeden önce size yeni hastalığımdan bahset. Yeni hastalığım vlog. Doktor bana şu tarz şeyler verdi. Bunlar da astım ilacıyım. Bu yaşımda hiç beklemiyordum. Bakın şimdi hatta
Geçmiş olsun Mertcan.
Beklemiyordum abi.
Ben bekliyordum yani sanki.
Nasıl yani?
Beklenir mi yani bu hastalık sanki?
İnsan astım olacağını bilir ya.
Nasıl bilecek? Sen biliyor muydun ama?
He, biliyor muydun?
Biliyor muydun? Bekliyor muydun?
Abi mesela Mete Kuzi doğuştan astım.
Tamam.
Yani.
Ben 27 sene olmadım da 27. sene ne o? İçine koyuyorsunuz kapsülü, tık şuradan deliyorsun. Böyle doktor dedi ki içinde tut vallahi diyorum.
Ama dolanmam lazım.
Hasta adamlar dalga geçiyorlar. Çek.
Çek kardeş.
Hamza şey yapsana. Çek çek bebeksi tenimi çek.
Ya hadi.
Hadi hadi. Hamza.
Çek bebeksi tenimi çek.
Kim yaptı onu?
Ya Caner abi.
Bir ay bedelli asker yaptın. Çoraba bak, maskeye bak.
Donumu göster.
O verdiğin bedelli parasını da oradan çıkarmaya çalış.
Ya niye dalga geç? O yüzden... Vur.
Çekin. Nereye çekiyorsun oğlum? Niye televizyon kutusunu çek?
Çek bebeksi tenimi çek.
Kıvırtsana amına.
Ya kanka aynısını yaptım ya.
Biraz şu götü bir oynat.
Yok kanka ben bir daha. Yok kanka baksana dalga geçiyor oğlum kendince.
Hayır geçmiyor.
Ya siktir ya.
Bunları kullanmadan nefes alamıyorum. O yüzden siz siz olun, sakın sigara içmeyin. Söz mü? Videolara çıkamama sebebim de buydu. Konuşamıyorum çünkü nefes yok. Evi görmeye hazır mıyız beyler?
Evet.
Burası zaten salonumuz arkadaşlar. Şöyle bir televizyon almak zorunda kaldım. Grundigil'den 65 inç bir televizyon. Bayağı da iyi oldu salon. Bu görüntü çok hoş değil. Bir koltuk almam gerekiyor. Mesela YouTube'a giriyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir şey izliyorsunuz. Geç açılıyor, o olur abi. Maddi yetersizlik beni de vurdu. Böyle bir...
Düşündük de aldık manyak.
Tamam da ben sadece burada mı sigara?
Uyumlu işte be kardeşim.
Hatta bu kadın tutsa.
Aa, düşer düşer dur oğlum.
Dur bir abi.
Simitçi gibi ama.
PlayStation'ın burada orta sehpam var, halım var. Bunu annem aldı.
Annemi.
Hayırlı olsun. Eyvallah kardeşim. Bu şekilde salonumuz tamamlanıyor zaten. Tufan bir şunun içine girse. Eskiden eve böyle buzdolabı gelince ben o kutunun içinden çıkmazdım.
Kedi gibi.
Aynen çocukluğumuz <laughs> aynen.
Yardım etsene kanka.
Tamam. <laughs> Evin anasını siktim be kanka.
Ben dedim ama
Tamam daha da ufalama.
Otur otur.
Daha da. Bu olayı çok beğendim arkadaşlar. Ev kendinden masalı. Derken? Mutfağa böyle bir tezgah yapmışlar. Bar taburesi alacağız. 10 numara 5 yıldız keyif köşesi. Şu antibiyotiğimi de içeyim arkadaşlar. Saatim geçiyor.
Bir de bunu almışsın abi.
Evet bunu da gösterelim. Mustafa Şor'a hediye etmiştim daha öncekini. Böyle bir şey aldım. Karaoke'siz duramıyorum.
Kanka harbi bak bu site öyle bir site değil.
Şarkı çalınıyor mu?
Alt komşu savcının oğlu çıktı amına.
Harbi mi?
<laughs> Savcı değil oğlu.
Şarkı çalınıyor mu bunda?
Benim sabrımı zorlama abi.
Ne yapılıyor sanıyor? İmam hutbe okuyor.
Mutfağın güzelmiş Meto.
Kendinden ocağı var şu şekilde, fırını var.
Aa, benim ocaktan lan.
Bak, buzdolabı aldım. İkinci el ama alttan buzluk var.
Oo.
Dolabımda da şöyle bir köfte almışım. Bir de börek var. Bu ikisiyle bir ömür. İskender Aga gibi bir hayat.
Ömür değil mi? Ömür abi gibi.
Üst kısımda da Tamam.
Ananas var. Kanka oha.
Ben ananas istiyorum.
Tamam hadi keselim. Siz niye böyle peşimde 5 kişi geziyorsunuz?
Ne yapalım kanka?
Sen konuyu değiştirme.
Oğuz Alper Ökten miyim ben? Kazandık kazandık. Evde hiçbir şey yok. Bıçak mışak. Sadece çay kaşığı.
Bira mı vardı orada? Nerede? Yok oğlum adamın şeyde. Kola amına koyayım var.
Helal olsun lan.
Kapaktan bira vardı.
Üst kısımda da
Bira var ya.
Kondum bir tane bira ya.
Of. Abi bu adam niye böyle oldu amına koyayım ya?
Ananas var.
Tamam.
Kanka oha.
Konuyu değiştir.
Sadece çay kaşığı, 2-3 çatal. Bıçak olarak da bunu kullanıyorum. Kim ananas istiyor?
Ben.
Herkes.
Oğlum bağırma sonra. Şöyle soyuyorlar ya tak tak tak, onu yapsam bir gün. <laughs> Çok iyi oldu.
Bir şey görmüştüm ben. Denemek istiyorum. Ananas uzun süredir görmüyorum. Şunu şuradan çekiyorlar kanka, geliyor.
Kanka onu
Ananın amı nasıl yapacaksın onu?
Çek onu.
Niye olmuyor şimdi?
Pezevenk onu kesiyor.
O videoyu gördüm ya.
Yok görmedim.
Bunu çıkartıyor direkt böyle ananas çıkıyor. Yiyorsun.
Şöyle mi soyayım?
O ne ya? O ne ya? Piç etti kanka.
Kes abi ortadan ikiye. Karpuz gibi yiyelim ama.
İstediğim güne lanet olsun.
Lan susmuyorsunuz ki, her saniye bir yorum geliyor. Ben evi tam çektim. Ben niye ananas soyduruyorum? Beyler kaç kişiyiz?
6.
Tamam. Kavun misali çekeceğim ben size. Misali mi?
Ben alayım bir tane buradan.
Al oradan mesela. Yiyişin göster. Nasıl tadı?
Domuz gibi yeme ya.
Der misiniz kamera? Gel gel.
Üzerine biraz bal atar mısın?
<laughs> Kanka.
Vallahi ananas yemek istiyorum.
Abartma ya.
Abi tamam da bu o Hindistan sokak
Ya oğlum o ne lan?
Ya o ne ya?
Bak Hop ısıralım nasıl abi?
yere dökülecek.
Daha Daha yemedim kanka.
Cieteno mu?
Ananı sikeyim dönüyor.
Yaspe bunu dener.
Ananasla ilgili bir bilgi vereyim sana.
Ver.
Ağzında tutarsan eğer enzimler dilini...
Alper Rende mi Berk Coşkun mu?
Berk Coşkun.
Berk Coşkun.
Değil mi?
Ne oluyor?
Etini yiyormuş.
Aynen.
Yarrağımı yerler yapış yapış. Her yer yapış yapış. Bıçağımızı temizleyelim.
Mertcan Bey.
Heh.
Su alabilir miyim bir tane?
Ya oğlum siz yemeği içmeye gel. Fırınımız var, dolaba gömme.
Abi böyle bir şey olamaz ya.
Ben bu evde her şoku yaşadım. Mesela açtım ya bunu.
Oo, kafanı bile yıkarsın.
Yıkama gel kafanı yıka. Bak.
Oo.
O şey kaslı adama yapılan şaka. Bulaşık makinesi nerede şu an?
Arkada viski de mi var? Yakışmadı.
Hayır.
Bulaşık makinesi yok.
<laughs> Yarrak bu.
Zulamı da göstereyim. Mercimek makarna. AK Parti göndermiş gibi. Bir tane tencerem var.
Ne yapıyorsun onunla?
Bak en son gördüğün gibi yemeğin kalıntısı mercimek yapmıştım.
Silseydin kanka ya.
Sen mercimek yaptın.
He.
Sen.
Lan suyla mercimeği kaynatıyorsun amına. Giriş böyle zaten uzun bir koridor yok. Ayakkabıları cenaze evi gibi diziyor. O kimin? Bunlar kahverengiler.
O benimki. Benim.
Yok
Bu.
Ha benim.
Kanka sen ceset ayak.
Ya yağmur yağıyor dışarıda.
Bu su geçiyor mu?
Hayır.
Test edelim.
Ya pezevenk.
Tamam
Amına koduğum dışarıda. Lan ayağım ıslanacak.
Bu şey Ecevit'e ayakkabı alınmıştı, giymeye korkuyordu.
Amına koyayım içinden çıkan suya bak.
Sırtımla götürürüm ben seni eve. Ya da şöyle yapalım, Mesut'la Ali Biçim'i arayalım, gelsinler içsinler.
Çocuğun ayakkabısını niye ıslattın?
Oğlum hayırdır, niye ısladın?
Niye ısladın? Abi o çocuğu tek mi sandın sen? Taş kokma makinen var mı?
Yok.
Amını sikeyim al. Al. Nasıl kurutacak şimdi çocuk bu ayakkabıyı?
Dur temizlemeye götürecek.
Ayakkabı veriyorsun.
Evet.
Ayakkabı veriyorsun.
Sıfır ayakkabı alıyor.
Yok hayır hayır, ayakkabı veriyor.
Hayır hayır isteme. Ayakkabı isteme.
Gel abi.
Ya.
Gel bunlarla okula gider. Emrecan böyle bir top oynaman gerekirse.
He.
Ne yapıyorsun oğlum?
İşim geldi valla.
O ne lan?
Kanka bu komedi mi yapıyor?
Yok, 32 yaş
Tamam işe bak. Lan ayağıma geldi. Ana.
Hayır oğlum.
Ayakkabımı bırakın artık ya.
Oğlum yapma. Bağırma.
Ya.
Harbi atılacağım siteden. Duşum var. Gördüğün gibi bak kafalığı görüyor musun?
Oo.
Oradan da yağmur etkisini yiyor.
Ama Garibanlık da var. Şeyler yerde bak.
Evet.
Bir şey koyacak rafın yok be kardeşim. Alacağız, onu da alacağız.
Müzik çalıyor mu?
Rafa Silva. Caner'in hediyesini ver.
Abi şişe bitti, hala dolmadı mı amına?
Alttan kaçırıyor çünkü.
Oğlum bu 1 liraya girdiğimiz tuvaletlerde var bu sabundan. Ya Mertcan amını sikeyim, git kendine bir tane adam akıllı alaydın bari ya. Vallahi billahi bu sabundan ya bu. Tuvalete verirsin böyle, otobüste inersin. 1 liraya verirsin tuvalete, artık 1 lira da değil. O sabundan ya bu.
Oğlum o Yakup TV'nin blenderı gibi ol. Tık güzel güzel abi. Bir adam falan hemen yatak odasına geçelim. Yatak odamda
Abi güzel sabundan dolayı değil arkadaşlar. O sabun bir zaman sonra tuvaletin kokusunu alıyor. Sabun kokusu gelmiyor ondan. Anladınız mı? Bu öyle bir sabun. Değişik bir sabun yani. Bir zaman sonra o tuvaletin kokusu var amına koyayım o sabunda.
çok bir şey yok, sadece uyuyorum. Böyle bir gardırobum var. Kaydıraklı, aynası var kendinden. Çorap, don çekmecelerim hepsi bir arada.
Şu an var ya istediğin her şeyi gösterebiliyorsun.
Sen alttan kopmuşsun.
Her şey senin ya çünkü.
Sabundan dolayı mı?
O ayrı bir şey yani.
Nasıl yani?
Ya evli evinde mesela her şeyi gösteremiyorsun. Senin değil ya eşyalar.
Tamam da niye göstereyim ki donumu?
Hayır, şimdi rahatsın ama onu demeye çalışıyorum. <laughs> Donla ne
Tamam da ben şu an memnun muyum donumu göstermek?
Niye gösterdin?
Ben boşanma sebebim bu mu yani? Donumu Abi siz aptal mısınız? Yatak odamızda da bir tuvalet var. Şöyle
Oğlum bu benim evle aynı lan tuvaleti falan. Bu bizim buraya mı taşındı amına koyayım?
yapıştırdım. Ama onun şey nerede fırça? Bunu da yerine koyalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar küçük ve siktiri boktan evler gibi gözükse de işimizi gördü. Diş fırçam, diş macunum öyle göstermelik aldım. Gördüğünüz gibi hiç kullanılmadı.
Kanka bu adamlar elbise seçiyor kendine.
Kanka ne yapıyorsunuz? Bershka mı bu?
Mertcan Bahar üstünden bana bir şey verir mi?
Tamam verir.
Hadi.
Verir.
Ver.
Ver demedin ki verir mi dedim, verir. Bu senin olsun.
Eyvallah.
Ama o senin olmasın. Benim olsun. <laughs> Sedoma gel. Şöyle bir şey. Eskiden vücut yaparken giyebiliyordum. Artık giyemiyorum. Yeni nesil vücutçulara
Ya bir şey söyleyeceğim. Sedo'nun giydiği o boxer ne?
giyebiliyordum.
<laughs> Ahtapot.
Ahtapot ne lan?
Artık giyemiyorum. Yeni nesil vücutçulara verdim. Abim çıksana.
Abi herkes bir şey alıyor. Ah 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 ah.
Ne alaka?
Ne yok?
Hayda.
Aa.
Söyle bana.
Ne yapıyorsunuz? Ben senden tutuklu.
Bunu salak salak imalar yapmayın oğlum. Sanki bilmiyoruz videolarda kullan. Polis yeleği de var.
Niye var?
Ya ben şimdi o zaman polis sikişimi yaptım. <laughs> Eşyalarımı dizemedim. Şöyle koydum her şeyi. Acı yağım var mesela. Eyüp Sultan Hacı Hazreti.
Mi yapmış bunu?
Ya öyle bir koku verdi bana. <laughs> O burada ampul olmadığı için odam biraz karanlık.
Ben bir yatabilir miyim bak?
Kusura.
Mertcan Bahar nerede yatıyor merak ediyorum.
Yat abi. Baza başlığıma bir bakar mısın? Dünyanın en kötü baza başlığı arkadaşlar.
Herkese merhaba ben Mertcan Bahar.
Yatak küçük olmuş birazcık.
Gerçekten benziyor.
Kalk hadi.
Ya.
Hurç deniyormuş bunlara. Hurçla ben hurçlara inanmıyorum. Hurçların içinde bütün eşyalarım daha açıp da yerleştirmedim. Ufak tefek sizin hediyelerinizdir, odur budur. Hepsi orada. Öyle bir yaşam arkadaşlar. Bir de son olarak odam kaldı. Odamda hiçbir değişiklik yok. Her şey... Oğlum ayak altında geziyorsunuz kanka. Oyun konsol dükkanına çeviriyor.
Seni sevdiğimiz için geldik.
Dizaynına kadar her şey aynı. Hatta yayın açtığım zaman abi şaka mı yapmıştın, evden çıkmadın mı gibi yorumlar alıyorum.
Kupalarımız orada bu arada. En yakın zamanda.
Onları da gösterelim. Taşınma sırasında nakliyeciler altın UEFA madalyamı kaybetti. Mesela Ronaldo, Messi yaşıyor mudur bunu acaba? Gümüşü duruyor. Kendim yaptım orada, daha önce göstermiş miyim? Yemin ederim her şeyi sıfır kara kalemle ellerimle yaptım. Kur'an çarptı. Yeteneksizsiniz de toz atan kadın gibi. Plaketim, logom falan bunları daha boşaltmadım. Evim bu kadar da bir videonun daha sonuna gelmiş oldum. Umarım videoyu ve evimi beğenmişsinizdir. Söylediklerimi de anlamışsınızdır. Biraz daha iyileşip kafamı topladığım zaman tekrar eskisi gibi tempolu şekilde videolarımıza yapışacağız. Ben de sizleri çok özledim. Hepinizi de çok seviyorum. Bu dönemde saçma sapan konuşan insanlar kadar olan insanlar da çok fazla.
Var.
Çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Ama kurcalamayın özel hayatta.
Herkesin dolabında bir tane ceset var.
Karşı tarafa da bunu yapmayın. İnsanlara bunu yaşatmayın. Benim aşka inancım bitti demeyin. Aşk bulursunuz illa. Mal mal konuşmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Bye bye amigos.
Vay be.
Gülüşmeler, muhabbet sesleri falan Mertcan.
Anladım, anladım.
Daha ilk günden şikayet yemiş adam ya.
Büyük ihtimalle.
Tamamdır, ben dikkat ederim, teşekkür ederim.
Tamam, çok sevinirim, teşekkür ederim.
Sağ olun. Ah, yönetim.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Evinde muhabbet etmek suç mu?
Gülüşmeler, muhabbetler diyor adam zaten.
Mutsuz mu olalım?
Ağlayalım mı?
Saçma kanka bu ya.
Ha, sizin yaptığınız doğru.
Vay be. Hadi bakalım izleyelim. Alo.
Beni şikayet edeyim mi?
Hayır.
Güzel.
Arkadaşlar o zaman chat
People. Most people were silent.
Kanka aklım gitti, ananı sikeyim.